Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere Instagram'da ve TikTok'ta oldukça popüler olan dark temalı motivasyon videolarını nasıl yapabileceğinizi derledim. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk olarak ChatGPT'ye geliyoruz. Buraya şimdi herhangi bir hayvan hakkında bir tane alıntı vermesini isteyelim. Ve bunun sonuna da motivasyon yorumumuzu katarak bir söz oluşturmuş olalım. Şimdi mesela ben kurtları seçmek istiyorum. Kurtlar hakkında 10 tane alıntı verir misin yazıyoruz buraya. Ve kısa gelirse uzatabiliriz. Biraz daha uzun alıntılar verir misin gibisinden. Buradan bir tane bulup sonuna motivasyon cümlesi eklememiz yeterli olur. Daha uzun alıntılar yazalım. Mesela buradan bir tane seçmemiz lazım. Şu an hani atıyorum tamamen doğaçlama gittiğim için şu ikinciyi düşünelim. İkinciyi okudum. Bunu biraz daha kısaltabiliriz belki duruma göre. Bunu kısalttığımda biraz kısaltsam birazcık şeye döndürebilirim bunu motivasyon olarak. İşte uluma falan deyip sürülerin birliğini sağlamak falan gibi şeyler var burada. Şimdi buna şöyle bir yorum katabilirim kendimce sonuna. Karşında hani motivasyonla karşında duruyorsalar onları ezip geç gibi bir şey söyleyebiliriz. Yanında duruyorsalar saygı duy, arkanda duruyorsalar hani insanlar hakkında, insanlar arkanda duruyorsa onları koru gibi bir şey ekleyebiliriz bunun sonuna. Ya şu an tamamen saçma olabilir, sıkıntı yok. Siz bunu birazcık daha kaliteli yapabilirsiniz. Ben şu an videoyu hani çok uzatmamak babında bunu seçtim. Bunu Eleven Labs'e geleceğiz. Oradan yapay zekaya bunu okutturacağız. O şekilde devamını göster. Evet, Voice Lab'e geldiğimizde burada bakın Voice Library kayıt oluyorsunuz. Voice Library'e girdiğimizde burada bir sürü ses var. Şimdi buradan filtre var mıydı? Vardı. Male yapalım. Old diyelim. British, American falan filan. Buradan seçebilirsiniz mesela.
We have committed the golden rule to memory. Let us now commit it to life.
Mesela bu tarz sesler var.
I'm not interested in
Bu tarz sesler var ama buradan benim istediğim ya bir şu Marcus var. Marcus ama buradan hepsi olarak seçmemiz lazım. Burada şu and deep. Bakın deep bir ses olacağı için
Let us always meet each other with smile.
bu olacak. Bunu da buradan add to Voice Lab diyerek ekleyebiliriz. Bir de Brain var. Benim kullandığım diğer ses Brain var. Brain bu muydu? Aynen buymuş. Bunu ekledim. Bu şekilde ekliyorum. Sonra buradan Voice Lab'e basıyorum. Mesela burada eklediklerim gözüküyor. Brain falan filan. İlk önce Brain'i mesela use diyorum. Buradan geldik. Şimdi burada benim şuraya kadar Şuraya kadar olanı Brain okusun. Şu kalan hedeflerine giderkenden başlayıp şuraya kadar olanı ve bunun sonuna da bu sadece küçük bir hatırlatmaydı. Kendine iyi bak dostum. Ekledim. Eklemem. Yani normalde videoyu bir daha çekiyorum burasını, o yüzden. Neyse, bu şekilde bu sadece küçük bir hatırlatmaydı. Kendine iyi bak dostum ekleyerek yapabilirsiniz ama şöyle yapacağım ben. Şuraya kadar olan alanı, yani şunu kopyalayalım. Şurayı Brain okuyacak, generate diyeceğim. Buradan herhangi bir sesin, herhangi bir şeyin değiştirmedim ayarını, böyle kendi ayarı. Sonra buradan bunu indireceğim.
Kurtların uluması.
Sonra en sonunda kopyaladım, bunu yapacağım. Bu sadece küçük bir, bu şekilde yapacağım. Bunu da bu sefer nerede? Marcus okutacağım. Marcus. Generate diyeceğim. Bunu sonra herhangi bir farklı bir şey de yapabilirsiniz bu arada.
Hedeflerine giderken.
Buradan Voice Library'den farklı sesler de bulup kendinize göre yapabilirsiniz ama benim için hani motivasyon için en uygun sesler şu an bana bunlar geldiği için bu şekilde yaptım. Sonra bu sesi de indirip ikisini yan yana koyacağım. Premiere Pro ve CapCut'ta bitireceğiz işlemleri. Evet, şimdi sırada müzik ve içeriğimiz kurt olduğu için kurtla alakalı birkaç tane video falan bulmamız lazım. Şimdi buradan The Funk Face'ten buradan bulabilirsiniz aslında ama ben normal kendi kafama göre bir müzik buldum. Buradan da bulabilirsiniz mesela. Mesela bu tarz şunlar başa sabitlenmiş. Bakalım, hatta buradan aşağı şuna bakalım. Mesela bu olabilir aslında. Bunu indirebilirsiniz. Ona göre linkini kopyalayıp MP3 olarak veya siz kendi YouTube'dan da bulabilirsiniz eğer hani bildiğiniz, beğendiğiniz motivasyon videoları varsa, ama buradan bakıp da bulabilirsiniz, fark etmez. Pexel ve Pixabay'dan da video bulmamız lazım. Şimdi buradan şurayı video seçeceğiz. Şuradan. Şunu da video seçeceğiz. Buraya ben Wolf yazayım. Buraya da aynı şekilde Wolf yazayım. Hangisi hoşuma giderse, hangisinden güzel bulabilirsem ona göre şey yapayım. Şuna bakalım bir. Burada sadece böyle duruyor galiba. Kurt, evet, bir sağa sola falan bakıyor. Başka şu yakın çekim güzel gibi, iki tane var hem. Evet, biraz ağır çekim falan, bu güzel gibi. Ben bunu 1920 1080 olarak indireceğim. Evet, buradan bir video almış olduk. Hatta bu yetmezse diye bir tane daha şöyle güzel bir olan bu olabilir mi? Biraz agresif bir video mu koysak acaba? Aynı kişiymiş bu da. Neyse, bunu da indirelim şimdilik 1920 1080 olarak.
Evet, videoları attık bu şekilde. Şimdi ben burada bu videoyu bayağı editlemiş oldum ama nasıl editleyeceğimi de göstereyim. Şimdi öncelikle şu iki tane videoyu, hatta şöyle bir şunları kapatayım. İki tane videoyu ben ilk önce, benim önerim size kesinlikle Premiere Pro ve CapCut kullanmanız. İlk önce Premiere Pro'da editleri, her şeyi, bütün ayarını yapacağız. Ondan sonra CapCut'tan son noktayı vurup işlemi bitireceğiz. Şimdi bunları attık. Wolf videoları burada gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben tam burada bakın bir patlama anı var. Şarkıda şunu koydum. Normalde bunu koyacaktım. Şarkı şu isim görüyorsunuz. Şöyle hatta dinletebilirim size. İlla ki duymuşsunuzdur ama neyse, dinletmeye gerek yok. Şunu buldum ve şunu aldım. Onun dışında bakalım ve sesleri de biraz ses ekledim. Onu da göstereceğim. Şu an ekranın sağ tarafına koyarım. Büyük ihtimalle Marcus diye bir ses buldum Eleven Labs'ten. Marcus sesi daha böyle güzel bir ses oluyor ve ona biraz efekt ekleyince bakın çok güzel olacak. Burada göstereceğim şimdi. Hatta efekt var zaten. Şimdi bakın. Hemen şu videonun başına gidelim. Yaptığım şey şu an şu alttaki şu adamın konuşan sesi bu. Müzik bu şekilde ve üstte de bunlar var. Şimdi hemen yapacağımız işlemleri göstereyim. Buna şu sese hatta bir izleteyim size videoyu.
Kurtların uluması sürü üyeleri arasındaki diğer kurtları çağırmak, sürünün birliğini sağlamak ve potansiyel tehlikelere karşı uyarıda bulunmak için kullanılır. Bu kurtların dayanışma içinde nasıl hareket ettiğini ve iletişim kurduğunu gösteren etkileyici bir davranıştır.
Hedeflerine giderken karşında duranları ez. Eğer yanında duruyorlarsa saygı duy, arkanda duruyorsalar onları koru. Bu sadece küçük bir hatırlatmaydı. Kendine iyi bak dostum.
Evet, biraz sesi belki azaltabiliriz. O ses ayarlarını şuradan. Şunun sesini biraz şöyle azaltsak.
Hedeflerine giderken karşında duran
9 çok oldu sanki. Belki 7 iyi olur. 7 kalsın. Şunun sesini de biraz kısalım. Şöyle 3'te falan.
Kurtların için kullanılır. Bu kurtların dayanışma için
4 yapsak tamam. Ses ayarladık bu şekilde gördüğünüz gibi. Buna dark teması eklemeyi hemen göstereyim. Şuradan FX bölümünden Lumetri Color yapıyoruz. Lumetri Color'a geldiğimizde buraya bu şekilde FX bölümünden geliyor. Buraya geldiğimizde şu Color bölümünü açıyoruz. Light bölümü var. Ve aynen Creative bölümünden bir şey yapmıyoruz bu şekilde. Buradan Exposure eksi 1, eksi 1 8 30.3 kontrast. Bunların hepsi ayarları bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta siz daha değiştirebilirsiniz kendiniz beğenmediyseniz. Birazcık daha karanlık yapmak istiyorsanız videoyu karanlık yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış ama ben bu şekilde yeterli gördüğüm için bu şekilde bıraktım.
Bu şekilde kalsın. Neyse, bunu diğer kurt sonra bunu böyle bu şekilde yaptık diyelim ki. Şunu copy dedim. Sonra geldim bu diğer kurt videosuna. Onun da FX bölümüne geldim. Sağ tık paste dedim. İki kere oldu şimdi, o yüzden geri alıyorum. Sonra aynı şekilde buna da paste deyince hepsini aynı şekilde uygulamış oluyorum. Ya da bunları birleştirip de uygulayabilirim. Her neyse. Şimdi şuraya bir tane geçiş efekti koydum. Bu Atomix biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Onur Naci Öztürkler'in geçiş efektlerinden bunu Spankram Library olarak nasıl kurulacağını falan internetten bulabilirsiniz. Kuruyorum. Buradan Transition'dan Zoom Basic. Bu ikinci olanı bunu koydum. Tam bu arasına. Sonra burada bir tane şu mouse tuttuğum yerde bir de ses efekti gibi bir şey oluyor. Ses efektini bir kere tıklayıp delete'ye bastığımda buradan kaldırdım. Bunların üçü kaldı sadece ve şöyle gördüğünüz gibi bir geçiş oldu. Tamam, bu geçişi de ayarladık. Şimdi ses normalde bakın. Sesi şöyle bak kapatayım şunu. Bakın.
Kurtların uluması sürü üyeleri arasındaki diğer kurtları
Böyle bir ses. Bunu açınca bakın.
çağırmak sürünün birliğini sağlamak ve potansiyel tehlikelere karşı uyarıda bulunmak için kullanılır.
Birazcık daha sert bir ses oluyor. Mesela bunda bakalım.
Arkanda duruyorsalar onları
Hatta şu sesi şimdilik
koru. Eğer yanında duruyorlarsa saygı duy, arkanda duruyorsalar onları koru.
ben eksi 7'yi şuna bakayım. Eksi 15. 16 yapalım. Şunu 14 kalsın. Tamam. Ben bu sesi kısmışım. Biraz bu sesi direkt 0 yapacağım. Şunu da 0 yapayım. Tamam. Şimdi bunu böyle dinleyin bir de.
Karşında duranları ez. Eğer yanında duruyorlarsa saygı duy, arkanda duruyorsalar onları koru.
Bu şekilde. Şimdi bunu açalım.
Bu sadece küçük bir hatırlatma. Derken karşında duranları ez. Eğer yanında duruyorlarsa saygı duy.
Evet, şimdi bunun ayarını yapmayı göstereyim sizlere. İlk önce şu FX bölümüne geliyorsunuz. Buraya pitch yazıyorsunuz. Bildiğiniz pitch yazıyorsunuz. Buradan shifter'ı buna iki sese de attım. Bunu birleştirip de atabilirim. Fark etmez. Neyse. Bu şekilde attıktan sonra buraya FX bölümüne geliyor ve Edit'e basıyorum. Edit bölümünden şuradaki Presets'tan The Dark Lord'u seçiyorum. The Dark Lord'u seçtikten sonra High Precious bu high olarak olacak. Bunu da normalde böyledir sizde. Siz bunu işaretleyeceksiniz. Bu da eksi 12 olarak geliyor. Bunu da eksi 2 yapıyorum. Veya eksi 1 de yapabilirsiniz size fazla geliyorsa. Bu eksi 2 olsun. Ama şu sese, şu sondaki değiştirdiğim farklı bir sese, Marcus sesine bunu eksi 1 yapsak da olur gibi sanki. Hatta dinleyelim.
Yerine giderken karşında
Şunu birazcık daha kıssak iyi olur gibi sanki.
Etkileyici bir davranıştır.
Hedeflerine giderken karşında duranları ez. Eğer yanında duruyorlarsa saygı duy, arkanda duruyorsalar onları koru. Bu sadece küçük bir hatırlatmaydı. Kendine iyi bak dostum.
Evet, böyle daha güzel, daha bir şey oldu gibi, tamamdır. Hepsini gösterdik. Bu şekilde yapıyorsunuz. Sesi buldum. Tam patlama anına şöyle bir M harfiyle şu işareti koyuyorum bu arada. Şurada böyle bir gördüğünüz gibi küçük bir şey var. M harfiyle oraya koydum. Onu tam yerine de efekti koydum. Bu şekilde bunu çıktı alacağım ama çıktı almadan önce bunu bu şekilde almayacağım. Buradan sekans bölümünden sekans settings'e geliyorum. Bunu 1080, bunu da 1920 yapıyorum. OK diyorum. OK diyorum. Bu şekilde aldım. Bunu hemen scale'ına geldim. Şöyle yap, büyüttüm. Bunu da şöyle yaptım. Tamam, bu okey. Şimdi buna gelelim. Scale bölümü. Bakalım şöyle bir. Şöyle büyüttüm.
Kurtların uluması
Buna da şu şekil şu kurtu alsak.
nasıl hareket ettiğini ve iletişim kurduğunu gösteren etkileyici bir davranıştır.
Hedeflerine giderken karşında duranları
Burada şu efekte bir sıkıntı çıktı. Bunu kaldıralım, baştan koyalım. Şuradan Windows Extension Atomics, bu Atomics'i kurmayı internetten bakabilirsiniz. Spankram Library'nin ücretsiz geçiş efektleri. Transition Zoom'a geldik. Şu Zoom Out'u iki kere tıklayarak buraya ekleyeceğim. Sanırsam eklemedi ama şöyle bir daha. Evet, şu an ekledi. Şimdi bunu kapatabiliriz. Buradan şu alttaki şu ses efektini bir kere seçtim. Delete dedim. Kaldırdım. Sonra şimdi
Hedeflerine giderken
evet, şu an tamamdır. Güzel oldu. Tamam, bunu bu şekilde çıktı alabiliriz. CTRL M yapıyorum. Çıktı almak için buradan 1080 çarpı 1920 çıktısı alacağım. Bu şekilde bakın. Burası böyle custom gözükecek. 1080 1920 gözükecek. Bu şekilde almazsanız buradan Kaydedileceği yeri seçip ismini yazabilirsiniz. Exportladınız, çıktı aldınız. Çıktı aldıktan sonra CapCut'a geliyorsunuz. Hemen CapCut'ta ben karşınıza getireyim videoyu. Evet, CapCut'a bu şekilde çıktı aldım ve bunu attım. Şimdi CapCut'tan tek yapacağım işlem, buradan metine geleceğim. Otomatik altyazıya basacağım. Türkçe seçip oluştur diyeceğim ve altyazı oluşturmasını bekleyeceğim. Evet, bu şekilde ekledi. Hemen buradan yazı tipini seçeceğim. Yazı tipi olarak ya şunu, bakın şurada gördüğünüzü, ya da şunu seçebilirsiniz. Yazı tipi olarak şunlar güzel yazı tipleri. Mantıklı olarak. Neyse, biraz kasıyor gibi. Ya Green Leaf'i ekleyin ya da az önceki. Neyse, bunu eklemişken bu kalsın. Şöyle bakalım yakından hatta böyle bir görüntü. Evet. Şimdi bunu ekledik. Bunu ekledikten sonra renk bu şekilde kalsın. Ben gölge eklemek istiyorum. Gölge siyah olsun. Bu şekilde bakalım bir gölgeye. Biraz bunun opaklığını arttıralım. Tamam, en azından çok hani şöyle gölgesiz olduğu zaman çok boş gibi duruyor arkası. Biraz böyle gölgeli olduğu zaman daha güzel. Tamam, 100, 100, 100'e 150 bu şekilde yaptım. Bunun ayarı da bu şekilde olsun. Şimdi siz isterseniz bu bazı yazıları, hani vurgulamak istediğiniz yazıların rengini kırmızı yapabilirsiniz. O tamamen size böyle seçip buradan rengini mesela kırmızı yaparsınız. Sadece burayı değil, özellikle mesela duruyorsalar mesela saygı duy kelimesini direkt bu saygı duy buradan seçeriz. Buradan mesela kırmızı yapabilirim. Veya bunları ayırıp efekt de ekleyebilirim ama gerek yok bence, böyle daha akıcı, daha şey bir video olması lazım. Ben şu ses efektlerini bu şekilde hepsini seçtim. Şunu biraz şöyle ortasına koyacağım, aşağıda durmasın. Hemen şimdi videoyu izleyelim. Buradan CapCut'tan tek sadece altyazıyı ekledik ve video neredeyse hemen hemen hazır.
Kurtların uluması sürü üyeleri arasındaki diğer kurtları çağırmak,
Hatta ben bunu şöyle tam ekran izleteyim size.
sürünün birliğini sağlamak ve potansiyel tehlikelere karşı uyarıda bulunmak için kullanılır. Bu kurtların dayanışma içinde nasıl hareket ettiğini ve iletişim kurduğunu gösteren etkileyici bir davranıştır.
Hedeflerine giderken karşında duranları ez. Eğer yanında duruyorlarsa saygı duy, arkanda duruyorsalar onları koru. Bu sadece küçük bir hatırlatmaydı.
Evet, gördüğünüz gibi. Umarım telif falan yemiyorumdur. Ben bunları sürekli böyle sesi de dinletiyorum size, izletiyorum ama bu şekilde son hali videonun bu. Bugün mesela kurt yaptık. ChatGPT'den gidersiniz. Yarın öbür gün aslanla alakalı yapabilirsiniz. Kaplanla alakalı yapabilirsiniz. Kartalla alakalı yapabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şeyden 10 tane alıntı ver dersiniz. Bakarsınız veya 20 tane alıntı istersiniz. Hoşunuza giden bir tane bir şey bulursunuz ChatGPT'den. Sonuna bir tane yorum katarsınız. Aynı benim kattığım gibi burada. Hedeflerine git, mesela burada işte birlik falan filan gibisinden sürü üyeleri, kurtları çağırmak gibi şeyler diyordu. Ben de hani karşında duruyorsalar ez, arkanda duruyorsalar onları koru gibisinden bu tarz bir yorum kattım.
Ve bu sadece küçük bir hatırlatmaydı. Kendine iyi bak dostumla bitirdim. Ve iki tane farklı ses kullandım. İlk baştaki ses farklı bir ses. Brain dediğimiz adamın sesi. İkincisi de Marcus'un sesi. Onu dediğim gibi sağ üstte koyarım demiştim. Videonun sağ üstünde görürsünüz Marcus sesini. İsminin ne olduğunu. Ona göre siz de o Marcus sesini kullanabilirsiniz. Bu şekilde videoyu düzenleyebilirsiniz. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yapay zeka ile nasıl para kazanabileceğinizi anlattım. Tamamen hiçbir ses, hiçbir şey kullanmadan sadece bilgisayardan oturdunuz, tıkladınız, yaptınız. Bu kadar basit yani. Ne konuştunuz, ne hani bir şey yap. Sadece videoyu düzenleyerek tamamen her şeyi yapay zeka yaptı sizin yerinizde. Bu şekilde videolar üreterek para kazanabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.